Gideyim de şu evlatlık kızıma bakayım. İnşallah o, o fakir şey ona kötü davranmamıştır. Gidip bakmam lazım. Yurt neredeydi? Şuradaydı yurt. Hop, girdim. Şöyle geleyim. He? Selamun aleyküm.
Buyur beyefendi.
Ne yapıyorsunuz burada?
İyiyiz.
Ben şey, siz, siz niye sabah yoktunuz acaba?
Ya o orada oradaki çalışan bir yere gitti de yerine ben geldim. Bu ben de bakacağım.
Tamam. Buse neredesin?
Burada.
Buradayım.
Bakayım. Tamam. O, fa- o fakir kötü adam sana bir şey yaptı mı?
Evet, beni vurdu, dilendirdi.
Kim?
Ne dilendirdi be?
Kim?
Evet, beni vurdu. Bana vurdu.
Hmm, ben şimdi ona gösteririm. Nerede bakayım o?
Ama e, bir tane abi benim canımı kurtardı ve onu öldürdü.
Onu öldürdü mü? Aferin ona. Neyse hadi gel artık eve gidelim. Ben bu kıza evlatlık ediniyorum. Tamam mı? Ben, ben bu kıza evlatlık ediniyorum. Tamam beyefendi, oğlum. Gel Buse, gidiyoruz. Gel. Bir dakika. Benim çok güzel bir evim var biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet gel. Bir dakika ama. Sen, senin kulağına bir şey demem lazım. İn. Şaka yaptım. <laughs> Ben, ben hep böyle şakacıyımdır. İşte geldik. Bak burası benim evim. Güzel mi?
Çok güzel.
Şu gar garajı alacağım da arabayı içeri koyayım. Hop. Vah.
Baba, yemeğimizi yedikten sonra beni hastaneye götürür müsün?
Neden?
Benim çok kötü karnım ağrıyor. Bir de vurduğu yer çok ağrıyor.
Tamam gel. Gel. Şu garajı da kapatayım. Gel. Gel, gel eve gel, yemek yiyelim, seni götüreceğim. Gel. Şuraya otur, ben sana yemek hazırlayayım.
Tamam.
Otur orada.
Hastaneye gittikten sonra topta oynarız değil mi?
Şurada yemek hazırlayayım. Çok ben, ben buna bir tane et falan yapayım. Kızım sen tavuk yer misin?
Evet, yerim.
Tamam ben sana tavuk yapayım o zaman. Dur şöyle bir dakika.
Nerede? Evet yapıyorum. Çok, çok az kaldı.
Tamam, çok acıktım.
Tamam, hazır yemeğimiz. Bak.
Teşekkür ederim. Çok lezzetli görünüyor.
Bunu ye, tamam mı?
Tamam.
Ben de şuraya koyayım kendiminkini. Ben de burada yiyeyim. <laughs> Hadi. Gam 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 yam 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 yam.
Eline sağlık baba, ben doydum. Yukarıya çıkıyorum.
Hadi gel hastaneye gidelim direkt.
Ha tamam.
Gel. Ka- karnına bir baksınlar.
Baba dizim ayağım çok ağrıyor.
Hadi. Gel de hastaneye gidelim. Gel kızım.
Baba çok yürüyemiyorum. Dizim çok ağrıyor. Herhalde dizim kırık.
Sen gel bakalım, hemen otur şuraya. Gel, bindin mi? Tamam. Gel şuradan direkt gidelim hastaneye.
Baba beni hastaneye götürürken kucağına alır mısın?
Şu çok mu ağrıyor bacağın?
Evet çok kırıyor. Ben yürüyemiyorum baba, ne olur bana bir şey yapsınlar.
Tamam, hemen gidelim. Seni aldığım gün inşallah hemen öyle kötü bir şey olmaz.
İnşallah baba.
Hey bak, doktor burada. Doktor.
Hoş bulduk. Neyiniz, neyi var senin?
Kızım neredesin?
Buradayım.
Hani?
Hoş bulduk. Ne oldu?
Gel kucağıma. Doktor bey. Benim bu kızımın bacağı çok, çok ağrıyormuş. Gelin de orada bir bakın.
Tamam. Bence direkt ameliyata almamız lazım.
Yok sen bir bak, bak önce şey yapalım gel. Ha, hani şurada kırık yerini gösteren yer var diyor, oraya bakalım bence.
Hadi gel.
Otur kızım şuraya.
Koy kızı.
Hadi inşallah kötü bir şey olmaz ya.
Şimdi şöyle.
Gözümü kapatıyorum şu an. Sadece kızıma bakıyorum. Kırık yerine bakmayacağım.
Siz çıkarmanız lazım. Çıkmanız lazım da neyse bir şey olmaz.
Kızım. Gözünde, kolunda ve bacağında kırık var kızım.
Baba yani kötü mü?
Çok kötü. Hem?
Hemen ameliyata girmemiz lazım. Gel. Hemen.
Doktor bey bir şey olmayacak değil mi kızıma?
Yok yok yok. Gelin siz bir konuşun kızınızla.
Kızım kendine iyi bak, tamam mı?
Baba benim dizim çok ağrıyor.
Tamam.
Tamam bir şey olmaz.
Doktor bey siz bunu ameliyat e- etme, etmeden önce bir sizinle bakar mısınız?
Çok kötü olmuş dizi valla.
Ameliyata gerek var mı?
Bence de yok da. Ama ben oraya tekerlekli bir sandalye lazım oraya.
Ne tekerlekli sandalye mi? Kızım te tekerlekli sandalyeyle yapabilir misin?
Ama baba hem, hem ameliyat olsam da hem de tekerlekli sandalyeye binsem olur mu? Ben tekerlekli sandalyede çok duramam ne olur.
Bence
Ya ameliyata gerek yokmuş kızım. Doktor bey duydun gel.
bence ameliyat olsun, onu almasın. O tekerlekli sandalye çok pahalı. Masraflı bir de.
Tamam o zaman siz ameliyat edin, olmazsa ben zaten alırım. Hadi görüşürüz. on beş dakika sonra. He, doktor bey ameliyat bitti mi?
Bir dakika, şu iğneyi de bassam bitecek. Tamam, şunu da şuraya bassak. Şu kolumda da vardı. Şuraya şöyle. Tamam. Bir, bir muayene edek karnını.
Oldu mu?
İyi, tamam.
Tamam kızım kalk. Tekerlekli sandalyeye ihtiyaç var mı?
Var.
Tamam kızım gel, tekerlekli sandalyeye.
İki ay kullansa yeter sadece.
İki ay tekerlekli sandalye kullanacakmıştın kızım gel. Gel kızım sen burada bekle, ben sana tekerlekli sandalyeni alıp geleyim. Bek kızım aldım sana tekerlekli sandalyeni. Gel buna bin. Hadi bin. Bak buraya bıraktım. Heh. Hadi. Doktor bey çok sağ olun. Para gerekli mi?
Yok yok yok. Bu kadar küçük çocuğa da para istemem yani.
Çok sağ olun doktor bey. Görüşürüz. Hadi gel kızım. Gel baba ben seni süreyim.
Hadi görüşürüz.
Kendim gidebilirim baba. Tamam o zaman hadi.
Geçmiş olsun. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz doktor bey, çok sağ olun. Neredesin kızım gel. Arabaya binebilir misin? Arabam mı yok? Aa, arabamı çalmışlar. Kızım gel polis merkezine gidelim.
Tamam baba.
Gel. Aa, o benim milyoner arabamı çalmışlar. <coughs> Ay benim doktorum geldi ya. Hastanede inşallah virüs falan bulaşmamıştır. Neyse gel. He, polis yok ya. Ya gel kızım şurada beş dakika oturalım.
Baba, hani hastaneden sonra top oynayacaktık.
Heh.
Ben de o çocuklar gibi top oynayamayacağım mı?
Kızım ayağın iyileşince oynarsın iki ay sonra. Tamam mı? Gel biz burada po- polisi bekleyelim.
Ne oldu buyur?
He, polis geldi. Polis bey. Benim mavi ya- yarış arabamı çalmışlar.
Bir bakayım ben kamera şeylerde.
Polis bey, kamera kayıtlarında bir şey görebildiniz mi?
Ya araba araba burada. Dağlarda gözüküyor da.
He, dağlar değil mi? Tamam beyefendi.
Biz
Tamam tamam polis bey. Biz gidip oraya bir bakacağız.
bence siz çok yürümeyiniz ama çocuk da tekerlekli sen
Polis bey, sen gidip bakabilir misin?
ben gidip bakarım şimdi.
Tamam hadi eyvallah polis bey, görüşürüz.